Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle kanal tanıtımlarının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son arkadaşlar çektiğim video YouTube'a atılmadı. O yüzden ben tekrar çekmek istedim. Şimdi çekiyorum işte. Önce girelim şimdi kanalımıza. Burada değildi, pardon. Evet. Evet, hemen Oyun Malikanesi kanalıma girelim. Kanalımız 5 aboneye ulaştı dedim, yine diyeyim demiştim. 5 abone, bunun için abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. İlk tanıtacağım kanal King Oyunda. Yani Yasin Oyunda. Şimdi ilk videosunun 4 abonesi var. İlk videosunda gördüğünüz gibi sesli gördüğünüz ses var. Şunda ikinci videosuna baktığımızda ses yok. Yazı var. Üçüncü videomuzda Vox Team'le ilgileniyor. Yani yine yazı var. Dördüncü videosunu izlemedim, şimdi bakacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer sesle çekmişsin iyi. İyi. Yayınla diyoruz ve yorum attık şu anda. Böyle olduğunda işte arkadaşlar böyle dördüncü videosunda da çekmiş işte sesli çekmiş. Bu böyle arkadaşlar. Sonra baktığımızda 4 abonesi, 4 videosu var. Evet arkadaşlar, bu kadar. Diğer kanalımıza geçelim. Oyuncunun İmparatorluğu. Bu kanalın sahibi Utku Ulaş Şimşek. Videolar boşver. Utku Ulaş Şimşek 4. sınıfa gidiyor. Arkadaşlar NSS çekiyor. Ondan sonra skor bir şey çekiyor. Onu unuttum. Sonra Backpickies çekiyor. Sonra Bomb Beach, Smith City çekiyor. Hayday çekiyor. Hayday'ı bilmeyen yoktur herhalde. Ondan sonra Score Hero adlı oyun.
Amiral Battı var. Survival Island, Dream League, Clash of Clans ve birden ve daha fazla oyunlar çekmeye çalışıyor. 3 ya da 4 ay önce kanalını açtı Utku. Üçüncü kanalımıza geçelim biz. Bu İshak Demir arkadaşlar. 6 abonesi var. Evet, 6 aboneye çıkmış İshak. 2 gün önce kanalını açtı. 4 gün ilk videosu bu zaten. Başka video atmadı şu ana kadar. Başka arkadaşlar Siyah Şimşek'i bilmeyen yoktur herhalde. Siyah Şimşek'in 94 abonesi var. Ve 2 ya da 3 ay önce kanalını açtı. Videolarına baktığımıza göre ya intro çekiyor. Intro nasıl yapılır vardı. 13.1 APK indirme şeylerini söylüyor. Kanal tanıtımları, Survival Games, Bayrak Skywars, sonra haritalar ya da bir de oyun tanıtımları çekiyor. Intro yapımları, Simon diyor ki duyurular, yani duyurular çeken yoktur. Sade Survival, Modlu Survival, başka da yani tanıtımlar işte, başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bugün 4 kanal tanıttım ve benim video çektiğim programları sadece tanıtımlar için, oyun çektiğim programları diğer videomuzda göreceksiniz. Hemen bunu alta atalım. Benim video çektiğim programlar, bir dakika. Şunu bir ayarlayabilsek. Bu arada arkadaşlar ben 15 tatilde teyzemgile gideceğim. Teyzemgile gittiğimde orada video çekmeye çalışacağım. Video çekemezsem yani teyzemgilden geldiğimde hemen o gün 4 tane video atacağım. İşte görünüyor Audacity, Bandicam, Fraps, Free Screen Video Capture, Hypercam, Keymaker. Ben bunları sadece tanıtmak için çekiyorum. Bandicam'le Fraps'ı oyun için çekiyorum. Hypercam'i zaten hiç Hypercam'le çektim ama onu bir daha çekmedim. Bir kere çektim sadece. Onu da bugün çektim. Çektiğime çekeceğime pişman oldum. Ve işte bunlar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ben şu an Bandicam'le çekiyorum. Bandicam'in linkini nasıl video programı indirilir göstermiştim. Bu Bandicam bilgisayarda mobil uygulaması, mobil programı için daha birçok şey var. Onları göstermem çünkü mobil uygulamam yok. Yani mobil, tablet, Android eşyam, yani bir eşyam yok. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar tam tamına 5 video paylaşmışım. 5 abonem var arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. Diyeceğim bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.